Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi ekipmanlarım var. Boyunuza en uygun altmış beş santim ya da yetmiş beş santim Swiss ball'unuzu alın. İç bacağı da dahil edeceğiz. O yüzden mini ball da olsun. Birlikte çalışacağımız harika bir popo çalışması geliyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalımda güzel bir popo videosu var. Swiss Ball'la birlikte çalışıyoruz. Kalçamızı gayet etkili bütün kaslarını hissediyorsunuz. Ama bugün yapacağımız şey bir kademe daha ileri seviye. Mini ball'u da kullanarak bacaklarımızın içini devreye sokacağız. Artı burada kalça çalışırken bacaklarda, basenlerde, alt ekstremitede bir beden incelme sağlayacak. O yüzden hadi başlıyoruz. Evet, mini ball'umuzu aldık. Biliyorsunuz ki bir tık havası az. Bu bizim için daha iyi olacak. Swiss ball'umuzu da aldık. Matımızın gerisine geldik. Şimdi ayak bileklerinizi gayet rahat bir şekilde mini ball'u yerleştirdikten sonra göğsümüzü topa yaslıyoruz. Yavaşça ellerimizden destek alarak öne geldik. Şimdi dirseklerimi öne koyuyorum. Buradaki önemli nokta ayak parmak uçlarınızın kalkabileceği noktada olup eğer gerideyseniz ya da çok öndeyseniz bunu dikkate alarak doğru şekilde yerleşebilirsiniz. Şimdi ayak parmak uçlarım uzun. Kalçam topun üzerinde. Karnım, omurgam, başım, her şeyiniz doğru. Şimdi nefes alıyorum. Nefes verirken yerden yavaşça yukarıya kalkarken mini ball'u da sıkıyorum. Ve sık ve topu rahat bırak. Mini ball'u sık ve rahat. Sık ve rahat. Minik minik sık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, süper. Evet, ikinci hareketimizle devam ediyoruz. Yavaşça mini ball'u hissettik. Ortaya kadar kalktık. Parmak uçlarımızı çektik. Flex. Yukarıya kalkıyoruz. Sık ve dört ve beş ve altı.
Ve süper. Şimdi burada önemli noktalardan biri. Eğer bacaklarınızı kaldırdığınızda, topu sıkarken, kalça çalışırken eğer beliniz ağrıyorsa o zaman çok fazla ağırlığınız öndedir. O yüzden biraz daha Swiss ball'u geriye doğru alarak belinizi daha doğru yerleştirebilirsiniz. Dedikten sonra üçüncü hareketle devam ediyorum. Üçüncü hareketimiz turn out. Yani bacaklarımızı hep turning kullanıyoruz. Turn out yaptığımızda içlerde iyice bir incelme, sıkılaşma olacak. Bu yüzden yine eğer mini ball'unuzun kontrolünü kaybettiyseniz ayarlayın. Yine bileklerde ve turn out'u çevirince düşmeyecek. Şimdi aynı pozisyon, öne gidiyoruz. Yavaşça ayak parmak uçlarımı kendime doğru çektim. Flex ve topuklarımı birbirine doğru yaklaştırıp parmak uçlarımı dışarıya açıyorum. Turn out. Baledeki birinci pozisyon, pilatesteki pilates V'si ya da diğer pozisyonlarda da yine açık. Şimdi yukarıya doğru kaldırdım. Ne çok aşağıdayım ne çok yukarıdayım. Ortada bir yerdesiniz. Olabildiğince bacakların pozisyonunu ayarla. Buradan sıkarken yukarıya kalkıyoruz. Sık ve sık ve beş ve altı. Hissetmeniz gereken şey, bacaklarınızın içinde bir fermuar var. Kalktığınızda topu sıkarken sanki o fermuarı çekiyorsun. Bütün bacak, bütün iç çalışıyor. Ve rahat. Harika. Evet, hiç pozisyonumuzu bozmadan burayı daha etkili hissetmeniz için bir hareket daha ekliyorum. Turnout pozisyonunda yukarıya kalktın. Mini ball'u sık, sık, in. Tekrar. Kalk, sık, sık, in. Ve altı, on beş tekrar yapalım.
Son ve şahane. Harikasınız. Evet, son harekette mini ball elimde. Tabii ki iç bacak çalışırken, tabii ki turnout çalışırken, tabii ki popo çalışırken selülit bölgesine de gireceğiz. O yüzden kurbağa egzersizi olmazsa olmazımız. Mini ball elimizde. Şimdi pozisyonumuzu ayarlayalım. Parmak uçlarımızı kendimize çektik, flex. Dizlerimizi birbirine doğru yana açarken topuklarımı birbirine doğru yaklaştırdım. Kurbağa ve topuklarıma mini ball'u yerleştirdim. Ve öne doğru gidiyoruz. Ellerinizden destek alabilirsiniz. Yavaşça kendinizi hissedin. Tek, tek. Şimdi nefes aldım. on beş tane giderken uzattım ve dizlerini çek. Topu bırakma. Ve hareketi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Swiss ball'la çalışmak ayrı. Buna bir de mini ball eklemek kocaman bir challenge oldu. Evet, top bazen bazı yerlerde düşebilir. O yüzden kalkıp tekrar devam edeceğiz. Motivasyonumuzu hiç kaybetmeyeceğiz. Neden? Çünkü biz hep bacaklarımız, popomuz çalışırken iç bacağında çalışmasını her yerden bir beden incelmeyi çok seviyoruz çünkü. Mesela videoların altında şöyle yorumlar geliyor. Reyhan hocam, ben erkeğim, bunu yapabilir miyim? <laughs> Evet, yapabilirsiniz. Eğer bel probleminiz varsa, belinizi kuvvetlendirmek istiyorsanız ya da omurganızın her noktasını çalıştırmak, bacaklarınızı da buna dahil etmek istiyorsanız tabii ki bu kasları da siz de çalıştırabilirsiniz. Hatta deneyin çünkü bazı erkekler bu noktada gayet başarılı. Bakalım siz de onlardan biri misiniz? Katıl butonumuz artık aktif. İçinde bir sürü özel programlar var. Açıklamadaki linki tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabii ki kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bir de zili açarak bütün bildirimlerden haberdar oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, fit kalın, bende kalın. Sevgiler, hoşça kalın.